Şimdi paraya ihtiyacımız var. Ortada ne üretecek bir tesis ne de para var. Anlatabiliyor muyum? Bu zihniyet günün sonunda rafındaki malın kadar güçlüdür. Onu da cebindeki para belirler. Cebinde para yoksa rafına mal koyamaz ve ondan sonra sistem tıkanmaya başlar. Türkiye'nin e, en büyük problemi bu. Yıllar içerisinde cebindeki para konuldu, kredi verildi, kredi yurt dışından geldi ya da sıcak para. Ondan sonra dediler ki ya sen niye uğraşıyorsun? Biz sana parayı veriyoruz, malı da veririz. Bizden daha ucuz al, rafı da teslim ettiler yurt dışına. Şimdi bakma dış mihrak mihrak konuşuyorlar. Hangi mihrak dışta hangisi içte tartışılır. Ama günün sonunda geldiğimizde şu son bahsettiğim orta vadeli programa baktığımızda üç yılda ödeyeceğimiz faiz altı yüz milyar lira arkadaşlar. Yani yaklaşık yetmiş beş milyar dolardan bahsediyoruz. Kur bugünkü gibi kalırsa. Şimdi eğer günün sonu, ha, geçtim yeni borçlanmayı, e, borcu döndürmeyi, sadece altı yüz milyar liralık bir faiz ödememiz var. Faizle cebelleşen bir, e, cebelleştiğini söyleyen bir ekonomi yönetiminin altı yüz milyar, yetmiş beş milyar dolarlık faiz ödemesini açıklıyor olması lazım. Ama hesap şimdi bu dönüşümü yapabilmen için sadece işte oraya çok güzel yazdım da dijitalde dijitalde değil. Bakın arkadaşlar iki bin on dokuz yılı ile ilgili size çok özür diliyorum. Tabii iki bin on dokuzda yapıldı değil mi? sekizinci sınıf, e, yani liseye giriş sınavları. Üç tane başlık vereceğim. Fen bilimlerinde Türkiye ortalaması, doğru cevap ortalaması yüzde otuz dokuz. Türkçe'de yüzde otuz yedi. Matematikte yüzde on üç. Yüzde on üç. Oysa biz dijital bir dünyaya gidiyoruz. Üretmek kadar e, yazılımsal tarafını da başarmak zorunda, zorundayız ki katma değer elde edeceğiz. Biz eğitimimizi tartışmıyoruz. Ya bırak okulu açıp açmayacağımız konusunu bile e, tartışır hale geldik. Bugün ne, neyse işte bir şekilde fiziki olarak açıldı. Başımıza ne gelecek onu da bilmiyoruz. Yani bizler işin eğitimden üretime kadar işin aslına girmiyoruz. Günün sonunda da e, o el parasıyla yaptığımız düğün bayramın borcu geldi ve sadece şu orta vadeli mali programdan, yani resmi gazete yayınlanandan anlıyoruz ki üç yılda altı yüz milyar lira bırak ana parayı e, faiz ödememiz gerekiyor. Şimdi bütün bunları alt alta koyduğumuzda bak, dünün ekonomisinde sıkıntılıydın. Bugünün ekonomisinde tamamen açmaz noktadasın. Bir takım hedeflerden bahsediyorsun. O hedefleri yetiştirecek e, insan gücünü de doğru yetiştirmiyorsun. Çok e, bunu zaman zaman bu örneği veriyorum. E, bir daha vereceğim. Ya şimdiki jenerasyon çok akıllı. Bence de çok akıllılar. Bak bizden akıllılar. Onda hiçbir sıkıntım yok. Ama o çocuk benimle yarışmayacak.
O çocuk Almanya'daki kendi jenerasyonundan daha iyi noktada mı? Yetenek olarak hiçbir sıkıntısı yok. Ama köreltiyoruz. Yani lise sınavına girmiş bir çocuk Türkçeyi yüzde otuz yedi ortalamayla Türkiye genelinde yapıyorsa ders çalışmamız gereken bir şey var. Niye biliyor musunuz? Bakın çok ekonomi konuşuyoruz. Ee, sosyal tarafı var bu işin. Ee, aslında so- tamamen ekonomik ama sosyal tarafı. Biz bu çocuklara sus diyoruz. Tartıştırmıyoruz. Hakkını e, savundurmuyoruz. Çok mizahla karışık haklarını veya hükümeti eleştirecek bir şeyler olduğunda e, herkesin ağzından köpükler çıkıyor. Yani bir e, yeni medyada bir gençlerle toplantı yapılmaya kalktı, kalkıldı. E, Sayın Cumhurbaşkanı yaptı biliyorsunuz. Orada gençler net bir tavır sergiledi. Sosyal medyayı tartışır hale geldiler. Yani bir deve kuşu sendromu içerisinde üretiminden eğitimine, gençliğe yaklaşımından geleceğe yaklaşımına kadar birçok noktada açmazlarla karşı karşıyayız. Sen onu yaz, istediğini yaz. Kafa tacir. Kafa bugünü konuşuyor sadece. Beş sene sonrası yok onda. Beş sene sonrası değil, yarını hesaplayamayan, bugünü atlatmaya çalışan bir zihniyet de üç yıllık, beş yıllık programlar yapamaz. Yapsa da böyle en baştan beri sapmalar yaşarız. Biz de deriz ki niye sapmıyor? Ya adamın kapasite o kadar. Adam bugünlük alacak para çokomeli, satacak para çokomel, para çokomel. Onun bir çikolata fabrikası kurmak gibi bir niyeti yok. O para çokomelci. Yani adamlardan çok şey bekliyoruz. üç yıllık, beş yıllık, on yıllık planlar, işte kuru tahmin etsin, e, ona göre bir projeksiyon çizsin falan. Yok, yok, yok. Yok yani. Bu kadar. Bu kadar abi. beş, yani iki bin yirmi üçe kadar dayanır mı bilmiyorum. Yeni bir seçim mi olur bilmiyorum ama beş yıl, on yıl, yirmi yıl, otuz yıl daha yetkiyi ver. Yok. Olmuyor. Yani kullandığı paranın hesabını vermen gerekir dediğinde bizim onlara vaktimiz yok diyen bir zihniyet uzun vadeli program yapamaz. Çok özür diliyorum. Yani bunu en kibar haliyle yıllardır anlatmaya çalışıyoruz ama anlamıyorlar. Bu kadarsınız kardeşim. Yok yani. Bunun ötesi yok. Olmuyor. Selçuk,
Yani e, evet, söyleyecek çok fazla bir şey de yok. Yani ne söyleyeceksin, neresinden tutacaksın, o da apayrı bir konu.
ben sana bir atayım mı?
Ama
Ee, arkasına değerlendir.
hı,
Fren tutmayan kuru da arkasına ekle diğer konumuz.
Fren tutmayan kur. Ya kurun fren tutmayacağını aylardır söylüyoruz. Bunun sebebini de en basit dille anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsun yani Türkiye'de ciddi bir cari açık problemi yaşandı iki bin on sekiz Ağustos ayı öncesinde. Ve ne yapacağız, edeceğiz, ne olacak falan derken bir baktık rahip krizi hop patladı bir anda. Kur üç buçuk liradan yedi liraya çıktı. O dönemde işte dolar alanlar hain ilan edildi. Dolarınızı satın diye çağrılar yapıldı falan ama sonuç işte geldiğimiz noktada tekrar sekiz liralara dayanmış bir dolar kuru görüyoruz. Herkes dolar konuşuyor. Yani ekonomiyle ilgili olan olmayan herkes bir şekilde e, yani niye, nereye gidiyor bu iş falan <laughs> diye yakınmaya başladı. Ben hala aynı noktadayım. Yani Türkiye'nin deminden beri sizin konuştuğunuz konuları dikkatle izliyorum. Bence çok önemli. Hem oğlun hem senin söylediğin nokta. Yani üreten bir ülke değiliz. İşte ihracat yapan bir ülke değiliz gibi özde çok net şeyler söylüyorsunuz ama ben şunu ekleyeceğim ki aslında sizin söylediklerinizin altında da o yatıyor. Ama hani biraz daha altını çizmek adına söylüyorum. Kendi öz kaynaklarını üretebiliyor musun? Mesele bu. Yani üretmek de bir şey ifade etmiyor. Türkiye üreten bir ülke mi? Evet, Türkiye üreten bir ülke. Ama Türkiye her üret, her ürettiği ürünün tüm ara mallarını ya da ham maddesini yurt dışından getiriyor. O zaman sen üreten bir ülke olmuyorsun. Ya da tüm e, üretim makinalarını da yurt dışından getiriyor. Sermaye malı dediğimiz malların tamamı da yurt dışından geliyor. O zaman sen teknoloji üreten, know-how üreten bir ülke de olmuyorsun. Dolayısıyla mevcutları da sattığın için, yani o yirmi sekiz ile otuz sekize sürekli vurgu yapıyoruz. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün ve o dönemki ekonomi kurmaylarının çok zekice bir hareketle ekonominin krize gittiğini görüp, dünya ekonomisinden bahsediyorum, çok ciddi bir bunalıma doğru sürüklendiğini görüp, ya bu işten bir şekilde çıkmak zorundayız kardeşim deyip planlı karma ekonomiye geçmeleri, e, serbest piyasa ekonomisinden daha sosyalist yapıya sahip olan, daha devletçi yapıya sahip olan bir ekonomik sistemi tercih etmeye başlamaları, kendi kaynaklarını kullanarak neyi üretebiliriz araştırmaları, işte hemen kıyımızdan Gürcistan'dan fındığı getirmeleri, çayı getirmeleri. Şimdi Karadeniz'de arkadaşlar sanıyorlar ki bugün orada yaşayanlar, yani çay bizim Karadeniz'den çıkma, fındık bizim Karadeniz'den çıkma. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yani düne kadar, Cumhuriyet kurulana kadar, hatta düne kadarla kastım o, fındık ve çay Türkiye tarafından üretilmiyor.
Hemen kıyınızda Gürcistan'da üretilen iki üründen bahsediyoruz. Sonra o kadar akıllı politikalar izleniyor ki Gürcistan'ın tek elinde olan bu ürünler alınıyor, Türkiye'de üretiliyor ve Türkiye bu konuda tekel haline geliyor. Bak, tek başına bir örnekten bahsediyorum. Ya da bir adım daha ileriye gidelim istersen. İşte şeker fabrikaları geliştiriliyor, tekel geliştiriliyor. İşte Türkiye'nin bütün tütün ihra, e, ihtiyacı oradan karşılanıyor. Böylece dışarıdan ihracat yapmaya, pardon ithalat yapmaya gerek kalmıyor falan. Türk Telekom kuruluyor. Postane kuruluyor. Tamamen kendi kontrolümüzü, iletişim kaynaklarımızı sağlayabiliyoruz bu sayede. Demir yolları geliştiriliyor. onuncu yıl marşını bir dinlemesini tavsiye ederim herkesin. Dinlemişlerdir ama sözlerini dikkatle herkesin bir kez daha dinlemesini tavsiye ederim yani. Demir ağlarla nasıl örüldüğünü on yıl içerisinde Türkiye'nin, Anadolu'nun sadece örülmediğini, yabancıların elinde olan demir yollarının nasıl alınıp tekrar devletin kontrolüne geçirildiğini, bu çok önemli bir devrimdir aslında. Yani hani deriz ya biz harf devrimi yaptı, onu yaptı, onu yaptı. Aslında bir yığın ara devrimler vardır. Bu devrimler Türkiye'nin makus talihini değiştirmiştir ve seksen yıl boyunca idare etmiştir Türkiye'yi. E şimdi sen bütün bu kazanımları yok ediyorsun ve diyorsun ki bir yandan da yani ne yaptılar ki? Ya bunlar iki tane koyun bile güdemez. İki ayyaş. Yani iş bu kadar basit değil arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Yani bu Cumhuriyet tarihinde çok önemli işler yapılmış. O zaman ben de çıkar derim ki iki tane saray, on tane lale için Osmanlı'nın tüm gelir kaynaklarını yabancılara son iki yüz yıl içerisinde niye teslim ettiniz? Ya da havalara girip kendinizi çok güçlü sanıp Fransızlara, İngilizlere niye ayrıcalıklar tanıdınız? Niye kapital, kapitülasyonları verdiniz? Adamlar niye sizin ülkenizde cirit attı? Hadi bir adım daha ileri gidelim. Sadece bu AK Parti'nin suçu mudur? O da ayrı bir tartışma konusu. seksenli yıllarda Tansu Çiller, özür diliyorum doksanlı yıllardaydı yanılmıyorsun, yanılmıyorsam. Tansu Çiller Avrupa Birliği'ne girememişken bizi zorla Gümrük Birliği'ne sokup yabancıların pazarı haline getirmedi mi?